Evet.
Hayır.
<clears throat> Evet, kopyalar kuru olmaz. Sadece ne diyor orada?
Hocam mesela
<clears throat> Kuru ve tatsızsa diyor. Yani böyle diyor, içi boş diyor değil mi? <clears throat> İçi boşaltılmış diyor kopyalar. Yani taklitler değil mi? Birisini kopya ediyorsunuz değil mi? Onun için ne oluyor? İçi boş değil mi? Kuru aklıma mesela ne geliyor? İlk anlamı değil de ikinci anlamı geliyor veya üçüncü anlam geliyor. Ne oldu? Kuru değil mi? Kuru benim için. Yani içi boş, boşaltılmış. Değil mi? Evet, bu acı adam tatlı ve nüktedandı. Yusuf Ziya Ortaçgil'in
Evet.
Evet hocam.
sözü. İnsan acı olabilir mi?
hayır hocam.
Hayır.
Hayır.
Tatlı
Yani gerçek anlam dışında kullanmış değil mi?
da olamaz hocam.
Hayır.
Bu acı adam derken.
Evet.
Yani ne diyor? Tatsız adam değil mi böyle? Tadı yok, şey yok böyle.
Hocam keskin koku.
Evet.
Evet, yani sevimsiz değil mi? Acı mesela. Hiç kimseye bakmıyor, hiç kimseyle konuşmuyor. İnsanlık dışı hareketleri var. Değil mi bu acı adamın? <clears throat> Veya ne diyor? Tatlı ve nüktedandı diyor böyle.
<laughs> Evet hocam.
Tatlı, yani bir insan tatlı olabilir mi? Gerçekten tatlı mıdır bir insan? Baklava mı? Börek çörek mi? Nasıl olacak?
Olamaz hocam ya. Tatlılar daha tatlı.
Olmaz. Olmaz. Sadece böyle sevimli olur değil mi? Tatlı böyle şirin değil mi? Nüktedan böyle sohbetkar insan değil mi?
Evet.
Tatlı insan. Evet. <clears throat> Evet, geçtik terim anlama. Terim anlam neydi? Bir bilim mesela meslek dalıyla ilgili veya sanat dalıyla ilgili bir sözcükler değil mi bizim için terim anlam?
Hocam alt dallarının sözcükleri.
Evet, mesela ne demiştik geçen
Mesela hocam spor, dersler falan gibi.
sahne değil mi? Offside mesela, gol veya kale, eşkenar üçgen, açı mesela değil mi?
Evet. Tiyatro.
Hocam perde.
Evet, perde değil mi? Sahne. Mesela matematik dersinde açıları işledik dedim ben.
Perdeler. Perde.
Ne oldu?
Hocam terim anlam.
Açılar kelimesi matematik terimi oldu değil mi? Veya geometri terimi oldu bizim için.
Hocam terim anlam. Türkçe terimi.
Evet. Evet, mesela saz sesleri bazen aynı notaları ruhumuza mıhlanmak istenen bir altın çiviye vurulan darbeler gibi tekrar eder demiş mesela Abdülhak Şinasi Hisar. Nota kelimesi neydi bizim için? Neyin terimiydi? Müzik değil mi? Nota, beste, şarkı.
Evet. Hocam offside spor terimi.
Ne oldu? Müzik terimiydi. Veya futbol mesela gol, offside mesela touch değil mi? Ne oldu? Gol dedim mesela böyle.
Spor terimleri.
Erkekler yapar mesela genelde. Ne oldu? Veya şut dedim. Ne oldu? Futbol terimi oldu bizim için. Evet. Şimdi sözcükte anlam bitti. Cümlede anlama bakalım.
Bunları anladınız mı? Sözcükte anlamı.
Evet.
Bu zaten yani.
Hocam zaten kolay bir konu.
Evet hocam.
Kolay bir konu.
Hocam gerçek anlamı zaten kendimiz, mecaz anlamı falan kendimiz anlarız. Terim anlamda zaten anlaşılıyor.
Ya bir bilim dalı, sanat, spor, meslek dalı ile ilgili mesela özel anlamlı sözcükler değil mi?
Bunlar en kolay
Terim anlamlı sözcükler bizim için. Futbol mesela gol, offside, touch değil mi?
Evet.
Veya mesela sahne, açı. Onlar mesela isimler terim anlamı sözcükler.
Zaten hocam terim anlamda da çok zor şeyler olmaz yani.
Evet.
Terim anlamlı.
Cümlede anlam biliyor musunuz?
Bu üçü en temel ve en kolay bence.
Bakalım bir. Evet.
Hocam neden sonuç, amaç sonuç, şart sonuç.
Peki bunları nasıl ayırıyoruz?
Hocam amaç sonuçlar eksi ve artılı oluyor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Neden sonuçlar artıya artı oluyor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Koşul sonuç da sase eki olursa.
Evet.
Hocam parmak kaldırsan.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Hocam ben söyleyebilirim.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Parmak kaldırın peki. Bir dakika.
Hocam parmak işareti yok ama burada.
Evet. Gülce söyle bakalım Gülce.
Ben de bu.
Hocam alkış işareti yapsak oradan söz hakkı verseniz benim el parmağım yok.
Hocam amacı şöyle
Tamam olur, sıkıntı yok. Evet.
Hocam bende de alkışlama yok.
Tamam.
için çünkü gibi cümle kelimelerin yerine amacıyla getiriyoruz. Eğer anlamlı oluyorsa amaç sonuç cümlesi oluyor.
Evet.
Neden sonuca da baktığımız zaman bir nedeni sonucu varsa ya da sonucun nedeni varsa sebep sonuç oluyor ama sadece nedenini söylerse yani gitti derse olmaz. Ona bakıyoruz.
Hocam ben anlatabilir miyim?
Hocam ben de ben anlatabilir miyim?
Hocam bir anlatabilir miyim?
Hocam ben. Hocam ben anlatayım.
Evet Hilmi söylesin Hilmi. Evet söyle bakalım Hilmi.
Hocam mesela şöyle. Hocam cümlede hocam şurada bir yazı olsun hocam. Burada hocam bu cümle daha gerçekleşmemişse hocam eksi, gerçekleşmişse de hocam artı olarak koyarız.
Dondu.
Evet.
Hocam bu eksi ve artı hocam eksi ve bir, eksi bir artı olduğunda neden sonuç? Hocam ikisi de artı olursa hocam amaç sonuçtur.
Evet.
Hocam ben anlatabilir miyim?
Hocam
Hocam ben
Evet Kemal.
koşulda da
anlatayım.
Hocam ben
Evet Kemal anlat
sağsı eki
söyleyebilirim.
bakalım.
olacak.
Tamam ben anlatıyorum hocam.
Evet Kemal. Evet.
Neden sebep sonuç?
Ekranı kim açıyor?
Cümleye
Hocam benim internetimden mi kaynaklı yoksa herkeste ses gidiyor mu?
soruyu soracağız hocam.
Senin internetinden kaynaklı.
Herkesin İnternetinden kaynaklı olabilir.
Yani bizde ses kesilmiyor.
Bende de kesin
Hocam bir de ses
Şu an sesiniz
Ben de
yok.
geliyor bana.
galiba.
Evet Kemal.
Demek yok.
Evet.
Hocam cümleye soru soracağız. Bu cümledeki eylemin gerçekleşme nedeni nedir diye soru soracağız hocam.
Evet. Evet.
Mesela hasta olduğu için doktora gitti.
Hocam ben
Hı hı.
Nedeni hasta olduğu için sonucu da doktora gitmesi. Sonra amaç sonuca bakalım. Burada da bu cümledeki eylemin yapılma amacı nedir diye soru soracağız cümleye.
Evet.
Hocam ama bunlar cümlenin kendi anlamından çıkar yani.
Ha. Bir de hocam amaç sonuç cümlelerinde bir istek, plan, hedef, amaç var.
Kendi kendine anlarsın.
Amacı var galiba değil mi hocam?
Evet, amaç var. Amaç gerçekleşmiş mi?
Hep güzel şeyleri amaçlıyor.
Gerçekleşmemiş.
Hocam amaçlarda istek varsa amaçtır, istek yoksa ise neden sonuçtur.
Evet.
Aynen.
Evet.
KS2 varsa da koşul sonuçtur. Yani koşulsuz şart sonuç.
Evet. Kim söylemiş?
Hocam söyleyeyim mi?
Hocam ben söyleyeyim lütfen.
Bir dakika.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet, Buse söyle bakalım, Buse Kala.
Hocam sebep sonuçta biri ikisi de gerçekleşmiş oluyor ama amaç sonuçta sonuç gerçek sonuç ve amaçtan biri gerçekleşmemiş oluyor. Biz sebep sonuçta niçin sorusunu sorduğumuzda cevabını alabiliyorsak bu sebep sonuç cümlesi, ama sonuçta için ya da oradaki eke amacıyla kelimesini getirebiliyorsak da amaç sonuç cümlesi oluyor.
Evet. Evet. Buna örnek verebilecek var mı ikisine de örnek verebilecek?
Hocam ben, hocam ben.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Hocam ben
Hocam söyleyebilir
Hocam ben söyleyeyim.
söyleyebilir
En son ben
miyim?
miyim?
söyledim.
Hocam İlmi söyleyebilir
Tamamlayayım hocam.
Evet.
miyim? Hocam İlmi söyleyebilir miyim?
Kim söylesin? Serra söylesin. Evet Serra.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet Serra söylesin. Ondan sonra Ayşe söylesin. Evet.
Hocam sonra ben.
Yağmur yağdığı için okula gidemedi.
Evet.
Ders çalışmak için kütüphanede buluştuk.
Evet. Orada hangisinde amaç var?
Hocam
Hangisinde sebep sonuç var?
Söyleyeyim mi hocam?
söyleyebilir miyim?
Ben söyleyeyim.
Hangisi amaç, hangisi sebep sonuç?
Yağmur
Hocam sebep sonuç. Diğeri de amaç sonuç.
Evet. <clears throat> Evet.
Hocam söyleyebilir miyim Hilmi?
Ayşe söylesin. Ayşe Yılmaz.
Hocam
Onu dedik. Ayşe Yılmaz'a söz verdik.
yollar buz olduğu için arabayı yavaş kullanıyordu. Sonuç aralarını düzeltmek için annesinden yardım aldı. Aralarını düzeltmek için amaç annesinden yardım aldı sonuç.
Hocam ben de söyleyebilir miyim ben Gülce?
Hocam söyleyebilir miyim Hilmi?
Bir dakika. Kim söylesin? Evet. Hilmi söyle bakalım.
Doktor olmak için çok ders çalıştı.
Evet.
Ders çalışmadığından dolayı hayallerini gerçekleştiremedi.
Evet.
Hocam doktor olmak için amaç sonuç.
Hı hı.
Hocam diğeri de hocam sebep sonuç. Neden sonuç?
Aferin sana. Güzel söyledin. Ağzına sağlık.
Hocam ben de söyleyeyim.
Evet sen de söyle bakalım. Son olsun. <clears throat>
Sebep sonucu hastalandığım için okula gidemedim. Ama sonuca para biriktirip kendime bisiklet alacağım.
Evet. <clears throat> Evet, amaç sonuç ve sebep sonucun farkı ne?
Söylemiştiniz, bir daha söyleyin bakalım.
Hocam.
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben söyleyeyim mi?
Hocam ben söyleyebilir
Hocam birinin amacı birinin de son yani sebebi.
Hayır ama öyle değil.
Bir
Hocam
Hocam söyleyebilir
dakika.
amaç sonuç.
miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım Hilmi.
Hocam.
Ama sonuçta ne var?
Hocam Hocam amaç sonuçta birisi gerçekleşmemiş, birisi gerçekleşmiştir.
Evet. Evet.
Neden sonuçta ise her ikisi de gerçekleşmiştir.
Evet. Mesela zayıflamak için diyetisyene gidiyor.
Hocam bir de neden sonuçta ama sonuçta istek var.
Hocam ses sadece bende mi gidiyor?
Hocam ben farklarını söyleyebilir miyim?
Evet söyle bakalım Gülce.
Hocam amaç sonuçta daha gerçekleşmemiş ama bir amaç var.
Evet.
Dolayısıyla bu gelecek zaman. Ama sebep sonuçta yani onda da gelecek zaman olabilir ama bu genelde olmuş bir şey oluyor.
Evet.
Yani arasındaki fark zaman.
Evet. Mesela zayıflamak için diyetisyene gidiyor demiş. Ama henüz mesela zayıflaması gerçekleşmemiş değil mi?
Hocam mesela şey olacak, sınav olacağından dolayı eli ayağına dolandı. Hocam eli ayağına dolanmak dolanmasını kimse istemez.
Evet.
Hocam burada bir istek amacıyla olmamış.
Evet.
O yüzden bu da neden sonuç?
Evet, sebep sonuç. Evet, koşul şart mesela.
Neden?
Şart sonuç cümlelerine bir örnek verelim.
Hocam anlatabilir miyim?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ben anlatayım lütfen.
Hocam yapabilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam lütfen.
Hocam söyleyebilir miyim?
Bir dakika.
Söyleyebilir miyim hocam?
Evet, Elif söylesin.
Hocam söyleyebilir miyim?
Elif Eylül. Evet Elif Eylül. Koşul şart.
Hocam sesiniz gitti.
Hocam
Koşul şart cümlesi. Hı hı.
Hocam koşul cümleleri bir koşula bağlıdır. O fiilin olması için diğer fiilin olması gerekir. Örnek olarak ise hocam ders çalışırsan telefona bakabilirsin.
Evet. Anne cümleleri değil mi? Koşul şart cümleleri.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi.
Hocam meslek sahibi olmak istiyorsan derslerine çalışmalısın.
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet söyle bakalım.
Hocam koşul şart cümlesi ne şartla sorusuna cevap verir hocam.
Hocam ben de söyleyeyim.
Evet.
Yatmadan önce süt içersen rahat uyursun cümlesinde hocam rahat uyuyabilmenin şartı yatmadan önce süt içmeye bağlanmıştır.
Evet aferin güzel söyledi. Ağzına sağlık. Evet şimdi öznel cümleler. Öznel cümleler neydi? Hatırlıyor musunuz? Öznel cümle neydi bizim?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet hocam. Hocam söyleyebilir miyim?
Bir dakika parmak kaldırın. Söz almayanlara verelim.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet. Kübra Nur. Evet Kübra Nur. Söyle bakalım. Öznel cümle. Ne demek?
Hocam öznel cümle kişiden kişiye değişiyordu. Hocam mesela ben mavi rengi seviyorum. O sana kalmış bir şey ama siz mesela kırmızı rengi seviyorsunuzdur.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet. Evet Hilmi
Hocam.
Hocam ben şeyini yapıp
söyle bakalım.
Hocam öznel cümleler hocam kişiden kişiye değişen düşünce, fikir gibi ve benzeri şeylerdir.
tanımını yapabilir miyim?
Hı hı.
Hocam mesela hocam bu ordu şanlı bir zafere adım atacak. Bana göre hocam bu ordu şanlı bir zafere adım atmayacak.
Evet.
Hocam söyleyeyim mi?
Evet söyle bakalım.
Hocam öznel yargı kişinin duygu ve düşüncelerin ön planda olduğu için herkes bu fikre katılmayabilir hocam.
Evet.
Yüzmek insanı rahatlatır cümlesinde hocam. Yargı kişiden kişiye değişebiliyor.
Evet.
Yüzmenin kendilerini rahatlatmadığı savunan kişiler de çıkabilir bunun sonucunda.
Evet aferin güzel söyledin. Nesnel cümleler evet.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Nesnel cümleler tam tersiydi değil mi bizim için?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Söylesin, bir dakika.
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam
Nesnel cümleler
Hocam söyleyebilir miyim?
Sıla söylesin. Evet Sıla.
yanlış olsa bile nesneldir.
Hocam benim
Sıla söylesin. Nesnel cümleler. Sıla.
Öğretmenim kişiden kişiye değişmeyen cümleler.
Evet. Örnek verebilir misiniz?
Türkiye'nin başkenti Ankara.
Hocam ben de söyleyeyim.
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Ben söyleyebilirim. Kesin cümleler.
Sema söylesin. Sema Bozdoğan. Evet Sema. Nesnel cümleye bir örnek ver.
Hocam nesnel cümleler kişiden kişiye değişmeyen yani gerçek olan cümleler, yani gerçekte olan cümleler.
Evet.
O yüzden hocam mesela bir örnek vereyim.
Ver bakalım.
Türkiye'nin en sıcak ili Adana'dır. Hocam en sıcak ili doğru yani Adana'dır.
Evet.
Yanlış olsa bile nesnel.
Hocam,
Evet, yanlış olsa bile nesne.
Yani.
hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Hocam ben de söyleyeyim lütfen.
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyeyim. Mücahit Hoca'nın dersinde Mücahit Hoca ile birlikte 23 kişiydik.
Evet Hilmi.
Hocam bunu sayıya bakarak ispatlayabiliriz.
Evet. Şu an 23 kişiyiz değil mi?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Bir dakika. Evet Buse söylesin. Evet Buse. Buse.
Nesnel cümleye örnek Ankara Türkiye'nin başkentidir.
Evet.
Öznel cümleye örnek bu kitap çok güzelmiş.
Bence güzel değilmiş.
Hocam
Çirkin.
Yani
söyleyebilir miyim?
Evet söyle bakalım.
gör,
Hocam nesnel cümleler herkesce aynıdır. İspatlanabilir veya kanıtlayabiliriz hocam.
Hı hı.
Alfabemizde 29 harf vardır. Bu örnekte hocam.
Hı hı.
Cümledeki yargı doğruluğu ispatlanabilir, yanlışlığı da ispatlanabilir. Kişiden kişiye değişemeyen bir yargıdır.
Evet. Doğrudan anlatım cümlelerini biliyor muyuz? Doğrudan anlatım.
Hocam dolaylı anlatım hocam bir şeyden kaynaklı.
bilmiyorum
Doğrudan anlatım.
Hayır hocam biz görmedik.
Doğrudan. Başkasına ait mesela bir sözün aynen değiştirilmesi, aktarılması değil mi?
Hocam biz de görmedik ama ben bunu biliyorum. Söyleyebilir
Evet Gülce söyle bakalım. Doğrudan anlatımlı cümleler. Örnek ver.
Hocam örnek vereyim.
Ha evet hocam, bunlar bizim sınavda çıkacaktı.
Mesela
Hocam söyleyeyim mi?
Hocam ben de söyleyeyim.
hocam bu şey bir şeyi dolandırmadan söylemek, değil mi?
Evet, örnek verebilir misin?
Ronaldo maçta darbe aldığı için maça çıkamayacağını belirtti.
Evet. Ama belirtti diyorsun. Dolaylı oldu.
Hı, o zaman söyledi.
Dedi olacak, dedi. Dedim dedili olacak.
Dedi.
Yarın Konya'ya gidelim dedi mesela.
Hocam.
Doğrudan.
Hocam ben de örnek vereyim mi?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben
Hocam söyleyebilir miyim?
Bir dakika.
Hocam ben de söyleyeyim.
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam ben. Hocam.
Gökçe söylesin.
Hocam
Evet Gökçe.
Hocam.
Evet. Evet Gökçe. Gökçe.
Buradayım.
Evet. Doğrudan anlatımlı cümlelere bir örnek verebilir misin?
Annem o kitabı alamazsın dedi.
Evet, aferin. Evet.
Hocam
Buna
Hocam söyleyebilir miyim?
söyleyebilir miyim?
Hocam
evet.
Hocam ben söyleyeyim lütfen.
söyleyebilir miyim?
Evet.
Hocam söyleyeyim mi?
Evet söyle canım. Evet söyle.
Hocam doğrudan anlatım başka birisine ait olan bir cümleyi doğrudan aktarmaktır hocam.
Hocam söyleyeyim.
Evet.
Ovidius ya başlamamalı ya da başladığını bitirmeli der.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım. İçimde kaldı. Söyle bakalım Hilmi.
Hocam ben söyleyeyim ya.
Büyük Hilmi söyle bakalım. Evet.
Tamam hocam. Atatürk, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dedi.
Evet. Güzel bir sözdü. Evet. Atatürk'ün güzel bir sözü.
Hocam.
Evet söyle bakalım Buse.
Başkasının söylediğini hiç değiştirmeden söyleyeceğim. Örnek olarak Peygamber Efendimiz sosyal <laughs> karıştıracağım.
Evet, söyle bakalım.
İstanbul'u fetheden asker ne güzel askerdir.
Evet.
Söyle demiştir.
Evet. Dedi.
Evet dedi.
Evet. <clears throat> Yani dedim dedili cümleler neydi bizim için? Doğrudan anlatımlı cümlelerdi ama belirtti, söyledi, şöyle yaptı, böyle yaptı demek neydi?
Doğru.
Dolaylı anlatım cümlesi. Evet. Evet, burada benim ismimi kullanmışlar. Benim ismim de Mücahit bu arada. Evet, Mücahit maçta ayağına darbe aldığını söyledi. <laughs> Evet, benim ismim bir örnek bu.
Hocam hastaneye gittiniz mi?
Efendim?
Evet hocam.
Efendim?
Hastaneye gittiniz mi?
Hastaneye gittim tabii. <laughs> Darbe aldıysam gidiyorum. Evet, Mücahit maçta ayağına darbe aldığını söyledi. Evet, size örnek verin şimdi de.
Söyleyebilir miyim hocam?
Hocam ben söyleyeyim.
Kim söylesin? Bir dakika, derse katılmayanlar katılsın.
Ben.
Evet, Sıla
Hocam
Arkadaşlar
söylesin.
söyleyebilir miyim?
çizmezseniz olur mu?
Evet, Kübra söylesin Kübra. Evet Kübra.
Bir paket süt alacağını söyledi.
O kitabı alamayacağımızı söyledi.
Evet. Doğru. Aferin.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım.
Mücahit Hoca dersin 5 dakika sonra başlayacağını söyledi.
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet söyle bakalım.
Şair sanatçı olabilmek için çok çalışması gerektiğini vurgulamıştı.
Evet. Ondan alıyorsun, aktarıyorsun değil mi?
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Evet sen de söyle, son olsun, başka konuya geçelim.
Hocam ben de söyleyeyim.
Tamam. Hocam az önce tanımını yapmıştım. Şimdi örneğimde öğretmen son sınavın oldukça zor olacağını söyledi.
Evet. Ah öğretmen ah.
Hocam öğretmen acımasız.
Hocam ben de söyleyeyim.
Acımasız. Ben sizin öğretmeniniz olacağım. Hepinize 90-95 veririm, 100 veririm, geçiririm sizi de işte.
İyi olur.
Hocam ne güzel ya. Ne güzel olur.
Hocam 10 puan fazla verseniz yeter. 90 alırsak 100 olur, ne güzel.
İşte. Siz 80 alırsanız ben yine onu 100'e tamamlarım.
Hocam bir puan.
Sıkıntı yok.
O çok.
O hocam gerçekten çok
Ama
Ya bizim
torpillisiniz.
hocam keşke olsaydınız.
hocam, bizim okula gelin hocam. Konya'dayız nasıl olsa.
Evet.
Hocam Polatlı'ya gelin ha.
Hocam siz neredesiniz ki?
Ben Konyalıyım.
Konya.
Konya'da.
Evet Konyalıyım ben.
Hocam ben de Konya'dayım.
Hocam ben de Adana'dayım.
Hocam Ankara ilçesine gelin. Orası çok güzel.
Hocam.
Ben en iyisi Türkiye'nin ortasında
Hocam.
Hocam ben İzmir'deyim, çok uzak.
Ankara'da bulunayım. Hepinize böyle kolumu uzatayım, yüz vereyim size.
Hocam Kayseri'ye gelin.
Evet hocam çok güzel olur.
Hocam.
Tamam.
Hocam İzmir'e gelin bizim okula.
Evet.
Hocam Adana'dan Konya'ya rahatlıkla gelirim.
Hocam Kayseri'ye gelin.
İzmir'e bu arada geçmiş olsun. Deprem oldu orada da. Allah'ım
Evet hocam ya çok
Evet hocam.
beladan, kazadan,
üzüldük.
Hocam hala sallanıyormuş.
depremlerden, afetlerden korusun inşallah. Üstüne bir de tsunami oldu.
Hala sallanmıyor.
Evet, tsunami oldu biliyorsunuz.
Geçti. Artçılar oldu ama şu an sallanmıyoruz.
Sıkıntı. Evet, yine
Hocam bir gün Ayvalık'a gelirsiniz bekleriz.
inşallah. Gelirsem uğrarım inşallah.
İnşallah hocam. Abi de bizim okula bekleriz hocam 15 Eylül'e.
Evet,
15 Eylül Ortaokulu'na bekleriz.
belli mi olur? Müdür olarak gelirim sizin okulunuza. Daha da torpilli olursunuz.
<laughs>
Hocam hocalara derseniz bu çocuk benim öğrencimdi.
Ben parmak işaretini buldum.
Hocam hepsini 100 yapın.
Evet. Evet.
Hocam Konya Fatih'lere gelirsin.
Evet, şimdi duygu cümleleri. Evet, duygular bizim hislerimiz değil mi? Hislerimizin ifade edildiği cümlelerde.
Evet.
Mesela sevindi, güldü değil mi?
Ben söyleyebilir miyim?
Evet Kemal, örnek ver bakalım.
Hocam ben söyleyeyim.
Kemal.
Pişmanlık, korku. Söyleyeyim mi hocam?
Evet söyle bakalım.
Sevinç, korku, pişmanlık, özlem, beğeni, şaşırma, sitem.
Hocam söyleyeyim mi?
Evet söyle bakalım.
Hocam ben de söyleyeyim.
Tamam sen de söyle bakalım.
Hocam özlem, pişmanlık, yakınma, beğeni, küçümseme, azımsama, heyecan, şaşırma, sitem.
Hı hı. Evet aferin, güzel söyledin. Evet varsayım cümlesi. Varsayım biliyor muyuz?
Hocam evet.
Varsayım cümleleri.
Evet hocam ben söyleyebilirim.
Söyleyebilir miyim hocam?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet Buse söyle bakalım Buse.
Varsayım gerçekleşmemiş tahmin edilen cümleler.
Evet.
Yani varsayalım ki, tahmin edelim ki.
Hocam %100 olmayan cümlelerdir.
Evet.
Farz et ki, diyelim ki, düşün ki. Düşün ki sınavdan 100 aldın. Ne yaparsın?
Hocam çok sevinirim.
Sevinirim.
Farz et ki okul birincisi oldun. Nereye gidersin?
Hocam bir yere gitmem sen.
Liseye.
Mesela okul birincisi oldunuz. Herkes inek inek diye dalga geçti. İnek inek diye değil mi? Bu genelde yapılan şeyler.
Hocam etmez ki.
Hocam, hocam kıskanıyorlar diye hava atarım.
Hocam hava atarım. Evet hocam.
<laughs> Evet. Evet, azımsama. Azımsamayı biliyor muyuz? Azımsama. Bir de
Evet.
Evet.
Hocam ben bilmiyorum.
küçümseme vardı. Küçümsemeyle karıştırmayalım.
Evet hocam ben biliyorum.
Görmedim.
Örnek verebilir miyim hocam azımsamaya?
Ben de bilmiyorum hocam.
Evet, örnek ver bakalım.
Sadece bu kitabı mı bitirebildin?
Ama değil mi?
Ha evet hocam ben de örnek vereyim.
Hocam ben de verebilir
Hocam örnek verebilir miyim?
Evet Buse. Evet Buse, örnek ver bakalım.
Bu kadar mı ödevini bitirebildin?
Aman ay bu kadar mı ödevini bitirebildin?
<laughs>
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet söyle bakalım.
Markete gidiyorum. Bu kadarcık bu para verdim.
Aman. Çok az parayla markete gitme, orada rezil olursun. Benim başıma bir kere geldi. 150 TL ile markete gitti hocanız. Onda para çıkmayınca rezil oldu. <laughs> Evet, <laughs> bunu da söylemiş oldum burada.
Hocam bir kere de ben gittiğimde kartın süresi geçmiş. Bir daha eve gittim.
Evet.
Hocam benim
Kredi kartı.
Hocam örnek verebilir miyim?
Evet verebilirsin.
kartın limiti bitmiş, para yetmemiş.
<laughs> Evet.
Verebilir miyim hocam?
Evet verebilirsin, buyur. <clears throat>
Bu puanla mı okul birincisi oldun?
Ya. Çok tembelmiş demek ki okul çok tembel.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet. Peki.
Hocam bazıları da o kadar puan alıyoruz beğenmiyorlar ya.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Hocam annem 99 aldığımda kim 100 aldı?
Yani. Ya bir takdir edilmiyor değil mi?
Aynen hocam ya.
Ama Mücahit hocanız sizi her zaman takdir eder.
Hocam ben 100 aldığımda diyor ki senden başka kimler 100 aldı gibisinden.
Tamam siz güzel bir puan aldığınızda hocanıza söyleyin, ben sizi takdir ederim, överim, merak etmeyin.
Evet hocam ya. <laughs>
<laughs>
Evet, gruba yazın hocam ben 100 aldım 90 aldım diye, emeklerimiz boşa gitmesin.
5.
Bizim de istediğimiz o.
Hocam paragrafta anlam konusunda anlatır mısınız?
Evet anlatacağım onu da.
Ben ana düşünce ve konuyu bazen karıştırıyorum.
Evet, yakınma şikayet. Bir şeyden şikayet edin bakalım.
Örnek verebilir miyim?
Annelerinizden şikayet edin.
Ben
Hocam edebilir miyim?
Annem beni hiç takdir etmiyor hocam.
hocam ben
Annem beni hep böyle yargılıyor.
Başım ağrıyor.
Evet.
Ödev yap. Kitap oku.
Hocam
Hepsi.
Efendim.
örnek verebilir miyim?
Evet ver bakalım.
Seni uyardım ama beni dinlememiştin.
Evet. <clears throat> Mesela dedim ki
hocam ben de örnek verebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
evet ver bakalım. Evet Buse örnek versin Buse.
Hocam
Hocam ben de söyleyebilirim.
Hocam ben söyledim.
Evet Buse sen söyle bakalım.
Sonra da ben.
Söyledin mi?
Derslerine hiç çalışmıyor.
Evet. Hilmi örnek ver bakalım Hilmi.
Hocam örnek
Hocam ben sonra.
Evet Hilmi.
Mücahit Hoca söz verdiği derslere bahane üreterek yapmıyor.
Evet.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet Kemal söyle bakalım.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Hocam kanka sinemaya giderken neden beni de çağırmadın?
Evet Kemal. Ya işte. Sılana söyle bakalım. Evet.
Hocam ben yakınma söylesem.
Tamam, yakınmayı söyle bakalım.
Koronavirüs olduğu için okula gidemiyorum.
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Zaten yakınmanın diğer adı ne?
Hocam sisteme örnek verebilir miyim?
Şikayet değil mi? Şikayet etmek. Yakınmanın diğer adı ne?
Evet hocam.
Şikayet.
Hocam ben örnek verebilir miyim?
Evet ver bakalım.
Hocam.
Kimi kınıyorsam hepsi bu çocukta.
Aman aman. Allah korusun. Allah evladına vermesin. Evet sitem edin bakalım şimdi. Sitem. Sitem ne
Hocam
Hocam örnek
demek?
söyleyebilir miyim?
verebilir miyim?
Hocam ben örnek verebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Hilmi söyle bakalım. Sitem et bize. Sitem et hocana. Hadi bakalım.
Arkadaşlarım dersten hep 100 aldığım için bana kızıyorlar.
Hocam söyleyebilir miyim?
Aman. Evet Buse söyle bakalım Buse.
Hocam ben
Sitem et bize.
diyeceğim unuttum.
Sitem et. Sitem.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Şikayet hocam siz ders yapacaktınız. Geçen hafta yapmadınız. Hadi bakalım.
Hocam bir ders daha yapacak
Evet hocam ben geçen hafta.
Hocam ama geçen
mısınız?
Evet.
hafta deprem olsaydı ben deprem olduğu için katılamazdım zaten yapsaydınız da.
Evet. Ben de geçen hafta canım sıkıldı.
Hocam.
Gruplardan çıktım gençler. Haberiniz olsun.
Hocam aklıma geldi.
<laughs>
Evet.
Ama bizi tutmayın.
Kardeşim sınavıma çalışırken hep beni rahatsız ediyor.
Evet. Aferin. Güzel cümle.
Hocam örnek verebilir miyim?
Hocam ben de söyleyeyim mi?
Evet söyle bakalım.
Hocam yarın bir gün sınavım var iki tane.
Örnek.
Yanıma gelip rahatsız ediyor.
Hocam sistemi mi söyleyeyim şaşırmayı mı?
Efendim Gülce söyle bakalım. Evet Gülce.
Hangisini? Sistemi mi şaşırmayı mı?
Sitem.
İkisini.
Sitemi söyle.
Sistem. Kızlarla çıkarken neden bana haber vermediniz?
Evet. Şimdi şaşırmaya geçelim.
Hocam örnek verebilir miyim?
Evet şaşırma.
Hocam bu dersten sonra bir tane daha ders açacak mısınız?
Şaşırma.
Hocam.
Kapıyı
Hocam örnek
Evet açacağım.
açtığımda karşıma dayım çıktı.
verebilir miyim?
Bunu hiç...
Hocam örnek verebilir miyim?
Hocam yarın sınavlarımız başlıyor. İki ders yapalım mı?
Tamam.
Hocam
Hocam benim Perşembe
Hocam.
verebilir miyim?
günü sınavım var.
Hocam.
Hocam bizim 26 Kasım'da galiba.
Siz şimdi şaşırmayı, beklentiyi, küçümsemeyi,
Hocam.
Bizim de yarın da
öneriyi, inkar etmeyi, eleştiri
Hocam duyguları biliyoruz hocam ya.
deprem olduğu için ertelendi.
Hocam.
bunları biliyorsanız ben bunları geçiyorum.
Hocam duygular zaten belli.
Bizim sınavımız herhalde en
Biliyor musunuz bunları?
Evet hocam ya.
daha var. İki hafta.
Bunları biliyorsanız ben geçiyorum bunları o zaman.
Hocam bizim
Selim hocam.
Hocam geç.
Bana üçüncüyü söyleyin.
Hocam.
Hocam zaten bunlar çok şey değil ya. Anlamına göre anlarız zaten hangi duygu olduğunu.
Evet.
Yoksa hocam anlamazsak duygusuz olmuş oluruz.
Evet.
Hocam örnek vermek çok uzun sürer.
Hocam bu dersten sonra bir tane var mı?
Evet bir ders daha var. Şimdi kapatıp tekrar açalım.
Hocam
Tamam hocam.
Süresi oldu mu hocam?
Efendim?
Süre doldu mu?
Müşteri niye fazla yaptı?
40 dakika olmuş.
6 dakika 6 saniye var. Evet. Kapatalım, tekrar açalım.
Görüşürüz.
Yarım saat oldu.
Dakika sayıyor.
Aa, evet hocam, bende de gözüküyor.
Tamam hocam.
Evet. Upgrade to Pro
5 dakika var.
Aynı link mi?
yazıyor. Evet. Kapatayım, tekrar açacağım şimdi.
Hocam aynı link mi?
Evet, aynı linkten. Veya link atarım ben size. Gruba atacağım şimdi.
Hocam linke gerek yok zaten gönderdiniz.
Tamam.
Hocam ben de o
Süre falan var mı?
Kayıp direkt.
Tamam.
göndereceksiniz diye bekliyordum.
Tamam, hadi bakalım.